Yaşlı erkeklerin cinsel enerji ve özgüvenlerini kaybetmelerinin bir numaralı nedeninin yatak odasında başlamadığını biliyor muydunuz? Bu neden çoğu erkeğin hiç görmediği ve neredeyse hiç konuşmadığı şişmiş ve tahriş olmuş bir bezin derinliklerinde başlar. Prostatınızdan bahsediyorum. Ve birazdan paylaşacaklarım sizi şaşırtabilir. Çünkü yüzyıllardır erkeklerin prostatlarını sessizce iyileştiren bir doğal gıda kategorisi var. Ancak çoğu doktor bunlardan hiç bahsetmez. Daha da şaşırtıcı olanı bu meyvelerden birinin doğru tüketildiğinde sadece 18 saat gibi kısa bir sürede iltihabı azaltmaya ve rahatlığı geri getirmeye başlayabilmesidir. Ben Doktor Aylin Nas, 30 yılı aşkın bir süredir 60 yaş üstü erkeklerin sağlıklarını doğal yollarla geri kazanmalarına yardımcı olan bir ürolog ve erkek sağlığı uzmanıyım. Yüksek düzey yöneticilerden emekli gazilere kadar hayatın her kesiminden hastalarla çalıştım ve doğru gıdaların her şeyi nasıl değiştirebileceğini ilk elden gördüm. İlaç yok, ameliyat yok, sadece akıllıca kullanılan doğa. Şimdiye kadar her şeyi duyduğunuzu düşünebilirsiniz. Ama ya gece idrara çıkma, zayıf akıntı veya cinsel yaşamdaki zorluklarınızın çözümü bir takviye değil de zaten mutfağınızda olan bir şey olsaydı, ya 5 basit meyve prostatınızı küçültmenin, kan akışını iyileştirmenin ve sizi tekrar kendiniz gibi hissettirmenin anahtarını elinde tutuyorsa, bu videoda bilimin desteklediği şişliği azaltabilen, işlevi geri kazandırabilen ve 60 yaş sonrası gerçek erkek canlılığını destekleyebilen 5 özel meyveyi size anlatacağım. Ve bir numaralı meyvenin hangisi olduğunu duyana kadar bekleyin çünkü muhtemelen tüm hayatınız boyunca onun gerçekte ne yapabileceğini bilmeden yediniz. Devam etmeden önce eğer henüz abone olmadıysanız sizi şimdi abone olmaya davet ediyorum ve bildirim zilini tıklamayı unutmayın. Bu şekilde sizin gibi erkekler için özel olarak tasarlanmış doktor destekli başka bir ipucunu asla kaçırmazsınız. Ve eğer bu video size hitap ediyorsa yorumlara sadece evet yazın. Eğer etmiyorsa hayır yazın ki kendimi geliştirmeye devam edeyim ve size gerçekten önemli olan içeriği sunabileyim. Öyleyse bu iyileşme yolculuğuna ilk meyveyle başlayalım. Genellikle göz ardı edilen ancak prostatın derinliklerindeki iltihabı yatıştırmada inanılmaz derecede etkili olan küçük yeşil bir güç merkezi. Egzotik değil ve bulunması zor değil. Aslında mutfağınızda zaten olabilir. Kividen bahsediyorum ve işte neden düşündüğünüzden daha önemli oldu. 1. Kivi, prostatınız için antiinflamatuar vitamin bombası. Prostat sorunlarıyla mücadele eden yaşlı erkeklerle ilk çalışmaya başladığımda sürekli bir desen fark ettim. Gece sık idrara çıkma, alt karında o rahatsız edici baskı, idrarı başlatma veya bitirmede zorluk gibi yaygın şikayetler.
Bunlar her zaman dramatik bir şeyden kaynaklanmıyordu çoğu durumda. Sessizce tek bir şey tarafından körükleniyorlardı. Kronik inflamasyon, yani yaş, yaşam tarzı ve zamanla büyüyen prostatın içindeki o düşük sessiz yanma. Ve en ilginç bulduğum şey bu iltihapla savaşmak için en iyi araçlardan bazılarının reçetelerde gizli olmamasıydı. Gözümüzün önünde saklanıyorlardı. Örneğin kiviyi ele alalım. Tanıştığım çoğu erkek onu sadece ara sıra dilimlediğiniz belki bir meyve salatasının parçası olan, belki de buzdolabının arkasında unutulmuş ekşi bir küçük meyve olarak düşünür. Ama kivi bundan çok daha fazlası. Ona vitamin bombası diyorum. En zengin doğal C vitamini kaynaklarından biri olan kivi, kan dolaşımınıza, dokularınıza ve evet prostatınıza doğrudan ihtiyaç duyulan yere giden bir antioksidan vuruşu sağlar. C vitamini dikkate değer bir şey yapar, hücresel düzeyde iltihabı yatıştırır. Prostat bezini tahriş eden ve zamanla şişmesine neden olan oksidatif stresi nötralize etmeye yardımcı olur. Bu şişlik idrar yoluna ve mesaneye baskı yaparak aslında gitmeniz gerekmese bile sürekli gitmeniz gerektiğini hissettiren şeydir. 70'li yaşlarında rutinlerine günde sadece 2 kivi ekleyen ve haftalar sonra geri dönüp artık gece boyunca uyuduklarını, daha az idrara çıktıklarını, kendilerini daha hafif ve rahat hissettiklerini söyleyen hastalarım oldu. Bir beyefendi bana, yıllardır ilk kez kendimi banyoya zincirlenmiş gibi hissetmiyorum dedi. Ama kivi sades C vitamini ile durma. Dolaylı olarak hormonal dengeyi ve prostat da dahil olmak üzere vücuttaki iltihabı etkileyen iki şey olan sindirimi ve bağırsak sağlığını sessizce destekleyen lifle doludur. Ve bağırsağınız sağlıklı olduğunda vücudunuz daha verimli hale gelir, hormonlar stabilize olur, iltihap düşer, prostatınızın üzerindeki yük kalkmaya başlar. En iyi yanı kivi naziktir, mideyi rahatsız etmez, vücudunuzla uyum içinde çalışır, yan etki yok, sert tepkiler yok, sadece yavaş istikrarlı bir iyileşme. Tek başına yiyebilir, smoothie'ye karıştırabilir veya kahvaltı ile eşleştirebilirsiniz. Ancak nasıl keyif alırsanız alın, onu tutarlı hale getirin. İyileşme kahramanca bir çaba değil, sessiz günlük kararlarla ilgilidir. Ve kivi sessizce güçlü olsa da birazdan keşfedeceğimiz bir sonraki meyve sahneyi çalabilir. Çünkü avucunuzun içine sığacak kadar küçük olmasına rağmen araştırmacıların erkek canlılığını korumak için doğanın en iyi saklanan sırlarından biri olarak adlandırdığı bir tür antioksidan gücüne sahiptir. Gelin daha yakından bakalım. 2. Yaban mersini erkekliğinizi koruyan antioksidan savaşçılar, 60'lı yaşlarının başında beni görmeye gelen Carl adında bir adamı hatırlıyorum. Yorgundu. Sürekli aciliyet hissinden, zayıf akıntıdan ve her şeyden çok bir erkek olarak yavaş yavaş solduğunu hissetmekten yorgundu. Artık kendimi dinç hissetmiyorum doktor hanım dedi. Ne vücudumda ne de zihnimde. Oturduk, yaşam tarzına baktık ve ona basit bir soru sordum. Hücrelerinizi neyle besliyorsunuz? Bu çoğu erkeğin düşünmediği bir soru. Çünkü prostat sağlığı sadece prostatla ilgili değildir. Vücudunuzu hücresel düzeyde korumakla ilgilidir. Ve işte yaban mersini burada devreye giriyor. Onlara antioksidan savaşçılar diyorum. Ve sadece işlevi değil, canlılığı da geri kazanmak isteyen erkekler için en sık başvurduğum tavsiyelerden biri haline geldiler. Yaban mersini küçük olabilir ancak antosiyaninler adı verilen bir grup bileşikle inanılmaz derecede yoğundur. Bu güçlü antioksidanlar prostatınızı içeriden yaşlandıran ve iltihaplandıran süreç olan oksidatif stresle savaşır. Her avuç dolusu yediğinizde prostat hücrelerinizi hasardan korumaya yardımcı olursunuz. Yaş, zayıf dolaşım ve kronik iltihapla biriken görünmez aşınma ve yıpranmayı yavaşlatırsınız. Carl her sabah kahvaltısına küçük bir kase yaban mersini eklemeye başladı. 2 hafta içinde ince ama anlamlı bir şey fark etti. Geceleri o kadar sık uyanmıyordu. Zihni daha berraktı ve en önemlisi karısıyla, vücuduyla, kendisiyle tekrar anda hissetmeye başladı. Daha sonra bana bir meyvenin bir erkek olarak hissetme şeklimi değiştirebileceğini hiç düşünmemiştim dedi. İşte çoğu insanın kaçırdığı şey bu. Yaban mersini sadece prostatınıza yardımcı olmaz, beyninize, kan damarlarınıza ve testosteronunuza da yardımcı olur. Tüm alt vücudunuzda daha iyi dolaşımı desteklerler ve bu iyileştirilmiş dolaşım daha fazla oksijen, daha fazla besin ve hem banyoda hem de yatak odasında daha iyi performans anlamına gelir. Vücudunuzu gerçekten ihtiyaç duyduğu şeyle beslemekten gelen psikolojik bir değişim de vardır. Yaban mersini gibi yiyecekleri seçtiğinizde vücudunuza bir mesaj gönderirsiniz. Vazgeçmedim, hala umursuyorum, hala canlı hissetmek istiyorum ve bu zihniyet kendi başına her şeyi değiştirmeye başlar. Yaban mersini basittir, lezzetlidir. Onları yulaf ezmesine atabilir, yoğurtla karıştırabilir veya doğrudan kutusundan yiyebilirsiniz. En önemli şey tutarlılıktır. Onları günlük bir alışkanlık haline getirin. Zamanla yaşın ve stresin sessizce aşındırdığı şeyleri yeniden inşa etmeye başlarlar. Ama eğer yaban mersini sessiz koruyucularsa bir sonraki meyve cesur savaşçıdır. Antiktir, sembolizm ve bilim açısından zengindir ve erkek hormonlarını canlandırma ve hücresel onarım söz konusu olduğunda neredeyse başka hiçbir meyvenin sunamadığı bir şey sunar. Bu kızıl renkli güç merkezinin hem modern araştırmacıların hem de antik şifacıların saygısını neden kazandığını size göstereyim. 3. Nar, prostat hücrelerini canlandıran antik meyve.
Narın derinden sembolik bir yanı var. Belki de yapısıdır, dıştan sert ama bir kez açıldığında yüzlerce parıldayan yakut kırmızısı tohumu ortaya çıkarır. Bana her gün çalıştığım erkekleri hatırlatıyor. Metanetli, güçlü ama bu dış görünüşün altında genellikle sessiz bir acı, baskı, rahatsızlık ve yeniden canlı hissetmek için derin bir özlem var. Ve prostatı hücresel düzeyde onarmak söz konusu olduğunda hastalarıma sık sık işte bu eksikliğini hissettiğiniz meyve derim. Nar popüler değil, zamansızdır. Yüzyıllardır antik tıpta erkek gücünü geri kazanmak için kullanılmıştır ve şimdi modern bilimde bunu yakalıyor. Elajik asit adı verilen bir bileşik ile polifenoller adı verilen bir bitki besin sınıfı içerir. Bunlar prostat dokusunu korumak ve onarmak için doğrudan çalışır. Bu bileşikler sadece kan dolaşımınızda oturmazlar. Yaşlandıkça enerjinizi ve işlevinizi sessizce sabote eden iltihabı, oksidatif hasarı ve hatta hormonal dengesizlikleri hedeflerler. 70'li yaşlarında emekli bir marangoz olan hastalarımdan biri Greg, sürekli prostat şişliği ve düşük testosteronla mücadele ettikten sonra bana geldi. İlaçları denemiş ama bunlar onu sisli ve cansız hissettirmişti. Daha basit bir şey önerdim. Her sabah yarım bardak saf nar suyu, sadece su mu diye sordu. Bir kaşını kaldırarak sadece su diye başımı salladım, sadece 7 gün dene. İkinci haftanın sonunda asla unutmayacağım bir şey söyledi. Sadece aşağıda daha iyi hissetmedim. Kendim gibi hissettim. İşte narın gücü bu. Prostatınızın dokularının derinliklerine ulaşır ve kaosu yatıştırmaya başlar. Daha az şişlik, mesanenizde daha az baskı, gece banyoya daha az ziyaret ve birçok erkek için yıllardır hissetmedikleri arzu ve dayanıklılıkta bir iyileşme. Prostatın ötesinde nar dolaşımı, bağışıklığı ve hormon regülasyonunu destekler. Güçlü erkek sağlığının 3 temel direği ve tohumlarını yemek biraz zahmetli olsa da suyu bunu kolaylaştırır. Sadece saf, şekersiz ve tutarlı bir şekilde alındığından emin olun. Mesele vücudu bunaltmak değil, her gün nazikçe beslemektir. Narın güzelliği hem güç hem de yumuşaklık getirmesidir. Vücudunuzda yeniden istikrarlı hissetmenize ve kendinizin gitmiş olduğunu düşündüğünüz kısmıyla yeniden bağlantı kurmanıza yardımcı olur. Ama ne kadar etkileyici olursa olsun bir sonraki meyve daha da şaşırtıcı bir şey sunuyor. Tatlıdır, nemlendiricidir ve her sulu ısırığın içinde prostatınızı sessizce koruyan ve dolaşımı az yiyeceğin yapabileceği bir şekilde artıran gizli bir bileşik yatar. Bu serinletici yaz favorisinin hala olduğunuz ve olmaya devam ettiğiniz erkek için neler yapabileceğine daha yakından bakalım. 4. Karpuz doğanın gizli likopen kaynağı.
Çocukken her yaz büyük babam verandada elinde kalın bir dilim karpuzla oturur, suyu ön kollarından aşağı akarken bir çocuk gibi gülerdi. O zamanlar bunun sadece tatlı, ferahlatıcı bir ikram olduğunu düşünürdüm. Ama şimdi yaşlanan erkeklerle çalışan bir doktor olarak 10 yıllar sonra farklı görüyorum. O basit, çoğu kişi tarafından hafife alınan meyve aslında yaşlanan prostat için doğanın en güçlü müttefiklerinden biridir. Karpuz ilaç diye bağırmaz, bir şişede veya kutuda gelmez. Ama o sulu kırmızı etin içinde dikkate değer bir şey var: likopen. Domateste de bulunan aynı bileşik. Likopen, prostat iltihabını doğrudan hedef alan güçlü bir antioksidandır. Ve karpuz bunu nazik, nemlendirici ve vücudun emmesi kolay bir şekilde sunar. 60'lı yaşlarının sonlarında alt karnındaki sürekli baskı ve zayıf, tutarsız idrar akışından bıkmış, yumuşak dilli bir hasta olan Robert'ı tedavi ettim. Henüz ilaçlara başlamak istemiyordu. Ona 2 hafta boyunca basit bir şey denemesini önerdim. Her öğleden sonra büyük bir dilim karpuz, işte bu kadar, süslü bir şey yok, sadece tutarlılık. Geri geldiğinde farklı görünüyordu, rahatlamış, daha enerjik, gülümsedi ve çok bir şey beklemiyordum ama daha hafif, daha az yük altında hissediyorum ve gece boyunca uyuyorum dedi. Karpuz sizi serinletmekten daha fazlasını yapar. Vücudunuzu derinlemesine nemlendirir, böbreklerinizi temizler ve idrar yolundaki iltihaplanma ve tahrişe sıkça katkıda bulunan toksinleri atar. Yüksek su içeriğiyle daha düzgün idrara çıkmayı destekler ve birçok erkeğin yaşadığı o sinir bozucu dur başla hissini hafifletir. Ama asıl sihir dolaşımı sadece pelvisinizde değil, tüm vasküler sisteminizde nasıl ustaca artırdığında yatar. Ve daha iyi dolaşım, daha iyi oksijen dağıtımı, daha iyi hormonal akış ve evet daha iyi ereksiyonlar anlamına gelir. Erkeklerin hassasiyetlerini, performanslarını ve özgüvenlerini haplarla veya invazif prosedürlerle değil, sabırlı doğal beslenmeyle geri kazandıklarını gördüm. İşte karpuzun temsil ettiği şey bu. Nazik ama etkili, tanıdık ama hafife alınmış. Öyleyse bir dahaki sefere bir dilim kestiğinizde sadece damak zevkinizi beslemediğinizi, içeride daha derin, daha temel bir şeyi onardığınızı bilin. Şimdi eğer karpuz iyileşmenin kapısını aralıyorsa bir sonraki meyvemiz, bir numaramız o kapıyı ardına kadar açıyor. Çünkü çoğu erkek onu sıradan bir mutfak malzemesinden başka bir şey olarak görmese de aslında bilinen en yüksek prostat koruyucu likopen kaynağını barındırır. Ve doğru şekilde hazırlandığında vücudunuzda bir günden daha kısa sürede çalışmaya başlayabilir. Size bu gözden kaçan kırmızı meyvenin neden en başından beri sahip olduğunuz en güçlü araç olabileceğini göstereyim. 5. Domates, prostatınızı hızla küçültecek bir numaralı meyve. Mutfak tezgahınızda sessizce duran bu kadar sıradan bir şeyin bu kadar olağanüstü bir iyileştirici güce sahip olması beni hala şaşırtıyor. Domates gösterişli değil, pahalı değil ve yine de prostatı küçültmek ve bir erkeğin canlılığını geri kazandırmak söz konusu olduğunda diğerlerinin çok üzerinde duruyor. Yıllarca çalışmaları inceledim.
Hastalarla konuştum ve gerçek sonuçları gördüm ve defalarca domatesler zirveye çıktı. Neden mi? Çünkü en yüksek konsantrasyonda likopen içerirler. Sadece iltihabı azaltmakla kalmayıp prostat hücrelerini uzun vadeli hasar ve aşırı büyümeden aktif olarak koruyan bir besin. Ama işte çoğu erkeğin bilmediği sır domatesin gücü pişirildiğinde ortaya çıkar. Domates ısıtıldığında likopen 4 kata kadar daha emilebilir hale gelir ve bir kase domates çorbası veya bir kaşık salça gibi basit bir şeyi terapötik bir yiyeceğe dönüştürür. Biraz zeytinyağı ekleyin ve erkek vücudu için doğanın en güçlü iyileştirici kombinasyonlarından birini yaratmış olursunuz. En yaşlı hastalarımdan biri olan 82 yaşındaki emekli çiftçi Marvin'i hatırlıyorum. Daha fazla ilaca bel bağlamak istemiyordu ve sürekli idrara çıkmak için uyanmaktan bıkmıştı. Bu yüzden işi basit tuttuk. Her sabah annesinin eskiden yaptığı gibi sıcak bir kase domates çorbası içmeye başladı. 2 hafta sonra ofisime bir sırıtışla girdi ve doktor hanım sanki bir şeyler yeniden açıldı gibi hissediyorum dedi. İşte domateslerin olayı bu. Onlar sadece yiyecek değiller, hormonlarınız, dolaşımınız ve erkekliğiniz için yakıttırlar. Zamanla prostatta şişliği azaltmaya, idrar akışını iyileştirmeye ve hatta sabah ereksiyonlarının gücünü ve sıklığını artırmaya yardımcı olurlar. Sihirli oldukları için değil, vücudunuza kendini onarması için gereken ham araçları verdikleri için. Domatesler ayrıca kan basıncını, bağışıklık gücünü ve doku onarımını destekleyen C, K vitaminleri ve potasyum açısından da zengindir. Ama en büyük etkiyi yaratan likopendir. Bu yüzden 60 yaş üstü her erkeği etrafında bir alışkanlık oluşturmaya teşvik ediyorum. İster sebzelerin üzerinde makarna sosu, ister bir tutam tuzlu domates suyu, hatta bir kaşık konsantre salça olsun, dönüşümün gerçekleştiği yer tutarlılıktır. Ve şimdi bu mütevazı meyvenin gücünü bildiğinize göre asıl soru şu: onu diğerleriyle birleştirdiğinizde ne olur? Kivi, yaban mersini, nar, karpuz ve domates hepsi birlikte çalıştığında vücudunuz ne tür bir değişim yaşayabilir? Çünkü cevap dostum tek bir meyvede değil, onları güç, güven ve canlılık temeli oluşturmak için nasıl kullandığınızdadır. Ve bu videonun son anlarında size likopenden bile daha güçlü bir şeyle veda etmek istiyorum Umut. Bu bilgiyi alıp eyleme dönüştürdüğünüzde nelerin mümkün olduğunu konuşalım. Sonuç. Eğer bu noktaya kadar geldiyseniz bir nefes almanızı ve önemli bir şeyi bilmenizi istiyorum. Vücudunuz sizden vazgeçmedi, yakınından bile geçmez. Her ağrı, her gece geç saatte banyoya gidiş, gücünüz veya erkekliğiniz hakkında yaşadığınız her şüphe anı, bunlar sadece sinyallerdir. Vücudunuzun teslimiyet değil, destek istediğinin sinyalleridir. Bugün ele aldıklarımız teori değil. Bunlar prostatınızın muhtemelen yıllardır ihtiyaç duyduğu gerçek, doğal, kanıtlanmış destektir. Kivi, iltihapla savaşmak için güçlü C vitamini ve lif getirir. Yaban mersini, prostatınızı koruyan ve zihninizi keskinleştiren antioksidanlar sunar. Nar, Hücrelerinizi besler ve hormonlarınızı düzenlemeye yardımcı olur. Karpuz, nemlendirir ve idrar zorluğunu hafifleten benzersiz bir likopen formu sunar. Ve domates, mütevazı, tanıdık ve derinden hafife alınmış, şişliği azaltmak ve içeriden dolaşımı onarmak için bir numaralı meyvedir. Bunların hiçbirini bulmak zor değil. Hiçbiri reçete gerektirmiyor. Ve yine de tutarlı bir şekilde kullanıldığında nasıl hissettiğinizi, nasıl uyuduğunuzu, nasıl hareket ettiğinizi ve hayatınızın en özel anlarında nasıl var olduğunuzu değiştiren bir dalga etkisi yaratabilirler. Bu yolda yüzlerce erkekle yürüdüm. Bazıları daha genç, bazıları 80'lerinin oldukça ilerisinde. Ve size söyleyebilirim ki iyileşme her zaman bir hapla başlamaz. Bazen bir parça meyveyle, daha iyi bir kahvaltıyla ve hala kendinize bakmaya değer olduğunuza inanma kararıyla başlar. Şimdi seçim sizin. Bilimi duydunuz, hikayeleri duydunuz ve eğer bu meyvelerden sadece biri bile size hitap ediyorsa oradan başlayın. Bir sonraki bölümünüz bir sonraki lokmanızla başlayabilir. Eğer bu video size hitap ettiyse beğenmenizi, bir arkadaşınızla paylaşmanızı ve aşağıya bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Her kelimeyi okuyorum ve sizin hikayeniz başka birinin de iyileşme yolculuğuna başlamasına yardımcı olabilir. Ve eğer bu kanalı desteklemek isterseniz böylece daha fazla erkeğe dürüst, doktor destekli sağlık tavsiyeleri sunmaya devam edebiliriz. Aşağıdaki bağlantıyı kullanarak küçük bir bağış yapmayı düşünebilirsiniz. Her katkı yardımcı olur ve bunun için derinden minnettarım.